Babası hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine kendimizi göstereceğiz. Yine buradayız. Bak bu veren video izlediydim. Montajladım. Nasıl? Tabi patron falan demiş. Yine altını işeyeceğim ha.
Yine Ayberk tableti bana verdi arkadaşlar. Çünkü onun yine lavabosu gelmiş, lavaboya gitti. Zırt pırt lavabo gelir mi arkadaşlar? Sizce? Bu kararı videoya ekledikten sonra yazarsınız lütfen. Ricalarımızla. Ayberk'i bekliyoruz şimdi. Ne yapalım? Göstereceğiz kendimizi artık. Arkadaşlar, Ayberk galiba bizden saklanıyor. Bir bakalım. Hadi arkadaşlar bakalım. Bakın. Teyzem gibi.
Beren kaybol.
Merhaba arkadaşlar yeniden. Teyzemgil gördünüz mü? Görememişsinizdir. Çünkü ben tam gösteremedim. Babam çok sinirlidir. Ama o kadar da değil. Arkadaşlar. Ayberk'i bekliyorum ama Ayberk gelmiyor galiba. Bu kadar da çok lavabo olmaz. Ayberk galiba çocuk odasına girdi. Yani kendi yattıkları yere girdim. Saklanıyor bizden. Ayberk şimdi geldi arkadaşlar. Motor sesleriyle. Niye susuyorsun abi ya? Konuşsana. Şimdi de kediye dönüştü. Ay, arkadaşlar <laughs> dövüyor.
Mutfaktakilerle koyma.
Arkadaşlar yine çıktım.
Özür dilerim.
Arkadaşlar bu videodan sonuna geldik. Görüşürüz, abone olun. Ne yapalım?
Babam geldi çünkü.
Başka bir şey yapmayalım.
Kapat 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 kapat.